Bir çocuk varmış. Ve bu çocuk vidanjörleri çok komik buluyormuş. Bu mal her gün bokçuları arayarak şaka yapıyormayı çok seviyormuş. Bir gün bokçuyu arayıp şunu demiş.
Abi babanım Silivri'de oturuyor evini bok basmış. Her yerden bok damlıyor lütfen, yardım et.
Bunu duyan bokçu Alp Arslan cevap şöyle cevap vermiş.
Yeğenim ben İzmir'deyim, yalnız.
Ve eklemiş.
Babanın kokusunda, anasını siktigim, S Y B A U.
Çocuk bir anda
W A A A A Abaya Gitambok C G D E D I O U H H.
diye bağırmış. Vay annesinin götüne bok çukuru açıp duvarı boklarla süslerken altına bok kaçırdığım günün akşamı doğan babanı sikim. Demiş ve eklemiş. Demek taşak geçiyordun vay seni gidi kafasının içindeki bokları yalayan bok. Demiş. Ha ha demiş. Sabah kalkmış ve gerçekten de götüne bok sıkıştığını fark etmiş, altına sıçmış orospu. Apar topar bokçuyu aramış ve şöyle demiş.
Abi götüm bok koktu.
Senin amına korum çocuk, senin sıçtığın boka bok zehri koyar kafanı o bok sıçtığın bokun içindeki bok zehrinin bok kırıntıların içinde bokumu yaparak boğarım. Demiş ve kapatmış. Çaresiz kalan çocuk mecbur kendi götüne bok borusu sokar ve vakumlar. Bu dangalak orospu pezevengi böyle gören bokçu şunu der. Birader sen iyi misin amına koyayım. Çocuk şunu der. Abi ben şaka yapmamıştım, harbiden götüme bok sıkıştırıcı anneyime çok yanıyor ya redeyme eski Türkçe demiş. Bokçu, ulan orospunun çocuğu, senin ben götünü boka bulanmış kerpetene sarılı olan boklu Kolombiya bayrağıyla boklu annenin boklu avizesinden girip bokun çıktığı yer olan yağmur yağıyor on baksana amk.